Yaş ceviz vücuttaki antitoksiti artar. Kabızlığa iyi gelir. Kalp rahatsızlıklarına iyi gelir. Küçük bebeklere yedirmek iyidir. Ara sıra spikerlere de tutuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Kameramanlara vermiyoruz kardeşim. 100 lira fiyatlı kampanyalı.
Geçen sene nasıldı fiyatlar?
Geçen sene de 100 lira. 60 liradan başladık, 100 liradan stokları bitirdik yaş cevizde.
Bu sene nasıl gidiyor satışlar?
Süper. Şu an satışlarımız çok canlı. Ürün yetiştiremiyoruz. Kalitenin güzelliğine baksana. 100 lira kampanya devam.
Ne kadar aldınız?
2 kilo.
Ne yapacaksınız peki?
Baklavadır, çörek. <laughs> 2,5 olsun, 2,5 olsun.
Kış hazırlıkları yapıyor musunuz?
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Yayın, bekmez, her şey yapıyoruz.
Tarhana yaptınız mı?
Evet.